Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Koronadan kafayı yediğimiz bugünlerde evde drone uçuracağız. Evet, bu görmüş olduğunuz drone Yuneec Breeze. Yuneec Typhoon gibi modelleri de var Yuneec'in. Ben çok seviyorum bu drone'u. 500 gramın altında, kaydetmeyen gerekmiyor. Wi-Fi ile telefondan bağlanıyorsun. Ayrıca bir şeyler taşıman gerekmiyor. Kullanımı çok basit. Otomatik modları var. Yok etrafımda gel, selfie'mi çek, 60 metre git gel gibi. Diğer profesyonel dronlara göre bakarsak tabii 2 kilometre 3 kilometre gitmiyor. Gitmesin zaten. Ben gitmesini istemiyorum zaten. Ben kendi görüş açım dışarısında bir yere drone'u göndermek pek şey gelmiyor zaten. Güvenli gelmiyor bana. Zaten ben bunu uçurma, oynama amaçlı değil, çekim yapma amaçlı uçan bir kamera olarak gördüğüm için 80-90 metre zaten işime yarıyor. 2 kilometre uzakta benim görmediğim bir yere gitmesine gerek yok. Ben çekeceğim yerdeyim zaten. Yukarı gönderiyorum. Ne çekeceksem çekiyorum böyle kısa filmler vesaire için bu kullanılabilir. Hobi amaçlı ben pilotluk yapacağım, uçuracağım diyorsan tabii 2 kilometre ile gitmek istiyorum, camdan yollamak istiyorum dışarı falan diyorsan drone bu değil. Ama ben sahile gittim, bir yere gittim, kamp yapmaya gittim, kısa film çekiyorum. Hadi şunu bir uçurayım, yukarıdan bir görüntü alayım diyorsan telefonunda hemen çok güzel bir drone. Evet, drone'u şimdi bir evde uçuracağım. Öncelikle drone uçurmadan önce 3 tane, bütün dronelar için geçerli 3 tane önemli maddeden bahsedeceğim. Hemen sadece maddeleri söyleyeceğim. Çok ayrıntıya girmiyorum. 1. Kalibre edin. En büyük hatalardan bir tanesidir bu yeni drone alanların hatalarından bir tanesidir. Drone'u kalibre etmezsen sıkıntılar yaşarsın. Ha, bir kere ettin 40-50 kilometre yer değiştirmediysen tekrar etmene gerek yok. 2. Uydulara bağlanın. Ben şimdi evde uçuracağım için, uzağa da göndermeyeceğim için uydu bağlantısı yapmadım. Zaten bağlanamıyor da. Yani yapsa kendisi yapar. Uydu bağlantısı ne işe yarar? Uzağa bir yere göndermişsin. Bu 80-90 metre olabilir, 5 metre de olabilir. Fark etmez. Şimdi bağlantın kesilir, telefonunun pili biter vesaire. Aradaki iletişim koparsa senin uydulardan başka kurtarıcın yok. Eve dönüş vesaire, bunların hepsi uydularla sağlanıyor. Üçüncüsü de şu. Asla kimseye emanet etmeyin. Drone hassas bir alet. Drone öyle kanka kameranı versene falan gibi bir şey, mikrofonu versene gibi bir şey değil. Drone'unuzu birine verirseniz az sonra göreceksiniz yamuk uçmaya başlar. Benim başıma geldi. Vallahi drone'u kimseye emanet etmeyin. Şimdi drone'umuzu uçuralım, bazı görüntüleri de drone'dan kaydederiz. Bu 4K çeken bir drone. Ben kalibrasyonunu yaptım. Artık benim sesimi duyamayacaksınız. Çok gürültü yapacak çünkü bu. Evet. Drone'umuzu hop.
Evet, gördüğünüz gibi biraz saçma sapan uçtu. Uzun zamandır uçurmuyordum. Şimdi bir deneme daha yaparız. Kalibrasyonumuzu çok aceleye getirmiş olabiliriz belki. Gördüğünüz gibi elimi indirdim. Drone'un altında şöyle bir sensör var. Bu sensör normalde iniş yaparken yeri algıladığında pervanelerin kapanması için elimi getirdiğimiz zaman da elimi algılayıp pervanelerini kapattı. Tekrar bir uçuralım. Saçma sapan. Evet. Evet. Drone saçma sapan hareketler yapıyor şu anda. O zaman kalibrasyonumuzu bir gözden geçirelim derim. Kalibrasyonu bir daha yapalım. Şu an benim hoşuma gitmedi bu olay. Kalibrasyon stepleri zaten adam bana gösteriyor. 3 eksende bir kalibrasyon gerçekleştiriyoruz. Önce ekran bana yüzde kaçta olduğunu gösteriyor. %50'lerde mesela şu anda. Döndürüyoruz. %80, 90, 100. Şimdi geldik bu eksene. Yani ben bu videoda pek vakit kaybetmeyeyim diye kalibrasyonu önceden yapmıştım. Yani sağa sola doğru saçma sapan hareketler, kaymalar yaşandı. Üçüncü eksene geldik. Yani gördüğünüz gibi aslında bu böyle hadi ben aldım uçurayım diyeceğimiz bir oyuncak tarzı bir şey değil bak. Ben o kadar yıldır bunu uçuruyorum, hala problemler yaşayabiliyorum gördüğünüz gibi. Bu sefer de düzgün uçmazsa videoyu bu şekilde sonlandıracağız. Yapacak çaremiz de yok yani, risk almayalım. Take off. Evet, yine birazcık hafif sapmalar yaşanabiliyor. Evet, sonuçta kaza da yaşadık. Şu anda burnum kanıyor. Ah.
Evet, ben burnumun kanamasını halletmeye gitmeden önce söylüyorum. Evde uçurmayın. Bakın saçma sapan bir şey oldu. Pervanelerle burnumuzu kanattık. Evet, bu videonun mesajı da evde ne kadar kafayı yemiş olursanız olun böyle fantaziler denemeyin. Uçurduk uçurduk sonra sapıttı yakalayalım derken bakın ağzımızı burnumuzu kanattık.